Sessiz olalım.
Alemin imrenerek baktığı sevdamızı temelini kökünden kazarak yok eyledin.
Bir çay daha var.
Her aşığın bir türkü yaktığı sevdamızı
Şeker kimse birini al. Birini al.
duramadın sözünde bozarak yok eyledin. Can alan bakışlarla yapmacıktan gülerek, fütursuz duruşunla üzerime gelerek, sana olan sevdamı inkar ettin bilerek, yaralı yüreğimi ezerek yok eyledin. Oysa ki biliyordun can değişim candandı, ölesiye sevmiştim ya da ilktin ondandı. Bir gülüşün uğruna bir can sana adandı, can değişim ağırdı, bezerek yok eyledin. Değerlimdin sen benim, el vermiştim eline, sefinemi salmıştım ben bu aşkın gölüne. Bağlamıştım özümü zülfünün tek teline, sen kendi ellerinle çözerek yok eyledin. Mizani gidiyorum bu şehirde durulmaz, madem ki olmayacak boşa hayal kurulmaz. Aşk vurgunu bir olur, birkaç kere vurulmaz. Adımı yeryüzünden çizerek yok eyledin, başucuma, başucuma son taşı dizerek yok eyledin. Teşekkür ederim.